Merhaba.
Aa Pepee merhaba, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım? Hamurlarla oynuyoruz Eylül'le. Eylül Pepe'ye merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba Eylül, ne yapıyorsun?
Hamurlar bak.
Aa, ne bu? Pembe bir hamur.
Sen istersen bir tanecik koyayım.
Ver bakayım. Aa, çok güzelmiş ya, çok güzel.
Yumuşak ama çok yumuşak ama.
Çok güzel.
Çok yumuşak, evet.
Yumuşacık. Ne yapacaksın bunlarla?
Hamur yapacağız.
Hamurda mı? Hamurdan ne yapacaksın hamurla?
Eylül, Pepe'ye gözlük yapalım mı?
Aa!
Ne dersin?
Aa!
Aa, çok sevindi galiba. Yapalım mı?
Evet.
Tamam, ne renk yapalım?
Bana. Ha?
Mo.
Ne renk?
Tamam.
Ne renk? Ben ne renk istiyorum acaba?
Ne renk istersin?
Ben. Mo.
Pepee ne renk istersin?
Mavi.
Ah.
Mavi. Tamam.
Mavi olur mu?
Olur. Olur mu Eylül?
Evet.
Tamam peki.
Ben arayacağım.
Tamam sen al.
Yapın bakalım nasıl yapacaksınız merak ettim.
Tamam sen şimdi bekle bizi izle bak biz çok güzel hamurlardan sana gözlük yapacağız Pepee. Oo, hepsini çıkarttık. Hadi bakalım. Şimdi nasıl yapalım Eylül biliyor musun?
Ben de çok kocaman.
Hı?
Kocaman.
Evet. Şimdi Eylül'cüğüm.
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Tamam sen orada yap bakalım.
<laughs> Nasıl yapacaklar?
Tamam sen orada yap. Ben burada.
Ben de burada.
Tamam.
İki olacak Pepee, heyecanlı mısın?
Ay <laughs> bilmem nasıl yapacaksınız ya gözlüğü. <laughs> Hamurdan gözlük mü olur ya? <laughs>
Olur olur çok güzel olur. Bak Eylül sana soruyor heyecanlı mısın diye Pepee.
Heyecanlıyım tabii, merak ediyorum nasıl olacak.
Evet. Çok güzel olacak.
Süper.
Bak Eylül bir tanesini böyle yaptım ben. Gözünün birini yaptım. Nasıl olmuş mu, beğendin mi Eylül?
Evet. Evet.
Tamam peki. O zaman bunu böyle bir koyayım. Bunun gibi bir tane daha yapayım ben. Sen de istersen ortasını birleştirmek için böyle minik bir şey yap. Nasıl istersen yani.
İstersen ben bundan yapayım.
Tamam peki. Evet Pepee.
Kafana bakmak ister misin hamur?
Bak göster.
O bir. Bak.
O ne? Kapak.
Mavi.
Mavi kapak.
Bu şimdi.
Tamam, kapat bakalım kapağını.
Neyi?
Bunun kapağı mı bu? Hangisinin kapağı?
Onun kapağını kapat istersen.
Hı? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Yeşil bu da.
Yeşil mi?
Bu yeşil.
Ha, o mavinin kapağı olabilir.
Mavi.
Ha, maviymiş o, tamam.
Evet Eylül'cüğüm.
Çiğdem abla gözlükleri bitirdi.
Eylül bakar mısın? Pepeciğim sana çok yakışacak. Zaten kıyafetlerin de mavi. Çok güzel.
Ay.
Oo, gözlüğün bir tanesi hazır galiba.
Evet birazdan takacağız Pepe'ye. Sen onu bana ver aşkım.
Tamam, hepsi bitince takın.
Evet evet.
Ha, ben de burada hamurdan top oynayayım bari.
Bak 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 bak.
Dup. Hip dup.
<laughs>
Hip bup. Ne oldu ya?
Eylül'cüğüm. Bak ben bitirmek üzereyim gözlüğü, farkında mısın? Sen de yardımcı olmak ister misin?
Evet.
Oo, iki tane.
Lütfen yardım et o halde.
İki tane yuvarlak yaptılar. Acaba nasıl olacak bana?
Bak.
Ortasını da birleştirelim.
O ne?
Hamur.
Evet, ne renk o?
Pembe.
Aa, pembiş pembiş.
Şimdi ben bunu arayacağım.
Evet.
Şimdi ben bir tane arayacağım pembe.
Sen ne yapacaksın?
Bak bir tane daha pembe aradım.
Ne kadar çok hamurun var senin.
Eylül hamurları çok sever Pepe. Sen de sever misin?
Evet, evet, ben de çok severim. Hep oynuyorum evde.
Tamam peki o zaman.
Mesela ben hep top yapar oynarım hamurlarla.
Aa Eylül, Pepe'ye bir tane top yapsana yuvarlak.
Evet. Evet, evet, bana bir tane top yapar mısın Eylül?
Bir tanecik yapacağım ama bu.
Yuvarlak top istiyorum.
Evet evet yap Eylül hadi.
Dur sonra yapacağım.
Sonra mı yapacaksın? Tamam, sonra yap. Benim gözlüklerim ne oldu?
Çok güzel oluyor Pepe. Bunlar da sapları.
Aa, çok güzel. Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum.
Sana çok yakışacak Pepe, eminim.
Eminim ben de yakışır.
Bakın burada.
Sen ne yapıyorsun Eylül?
Ben de Pepe'ye gözlük yapıyorum.
Sen de mi gözlük yapıyorsun?
Aa, pembe gözlük daha. Oo, bir sürü gözlüğüm olacak. Yaşasın.
Ben de yapıyorum.
Tamam.
Pepe çok sevindi Eylül.
Evet, bayılırım gözlüklere. Değişik değişik takarım artık.
Evet evet takarsın Pepe.
Her gün bir tane başka renk. Her gün başka renk gözlük takarım.
Bu da boş.
Boş mu?
Bunları bunun içine koyayım ben Eylül'cüğüm.
Oo.
Kurumasınlar. Pepeciğim, şimdi sana gözlüklerini takacağız.
Efendim? Oldu mu? He?
Evet. Şimdi sen yat bakalım.
Oo. Tamam, tamam, tamam. Yatıyorum, hemen yatıyorum.
Oo, gözlüklerime bakın.
Evet, çok güzel oldu Pepee.
Gözlüklerim çok güzel oldu. Ha, mavi gözlük.
Evet. Kıyafetine çok uydu.
Evet, şapkama da uydu.
Şapkana da çok yakıştı.
Şapkam da biraz mavi benim.
Evet. Çok güzel oldu.
Ha, arkadaşlarım bayılacak Eylül.
Evet, Eylül bak. Yakıştı mı?
Oo.
Bak.
Yakıştı mı?
Güzel oldu mu?
Kopkuru.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Beğendin yani.
Beğendim yani.
<laughs> Teşekkür ederim Eylül.
Tamam peki o zaman <laughs> beğendim.
Rica ederim.
Harika gözlüklerim oldu. Gözlük için çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Ben hemen arkadaşlara gidip göstereyim gözlüğümü. Çok heyecanlandım. Hemen gideyim göstereyim. Teşekkür ederim Eylül.
Bir tane daha yapacağım.
Tamam, yaparsın sonra. Sonra pembe gözlük istiyorum senden, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Pepeciğim.
Bay bay de bana.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
El salla. El salla Pepe'ye Eylül.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.